Buranın bizim için büyük bir fırsat olduğunu anlamıyor musun?
Wat moet ik hier dan heel de dag doen?
Televizyonu şuraya da koyabiliriz istersen. Ik heb je moeder beloofd dat we vooruit gaan kijken.
Seni daha önce görmediydim burada. Yeni mi geldin?
Geldim anneanne, geldim. Eyvallah birader. Kardeşim bak seni bizimkilerle tanı.
Nereye gidiyorsun her seferinde böyle?
İşte arkadaşlarım yani.
Hangi arkadaşların?
Kemal Rotterdam'dan ateşlenmişsin dedi.
Öyle.
Oğlum sen niye getirdin lan bu çocuğu bize?
Babaşa.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Babişkosu akşam biraz daha para verir, hiçbir sik olmaz.
Sizin ne işin var? Hadi kaçalım. Biliyorum çaresizlik zor. Biliyorum zor. Öğreneceksin oğlum hayatla başa çıkmayı.